Sedanur aranıyor. Sedanur kim diyeceksiniz? Ne yazık ki direksiyon dersine gitmek için evden çıktı. Bir daha da geri dönmedi. yirmi bir yaşındaydı. Şemsiyesi bir alanda bulundu ve kadavra köpekleriyle ekipler hemen o alanda aramaya başladılar. Ancak beşinci günün sonunda ailesinin gözü yaşlı, Sedanur'dan hala bir haber yok.
Allah'ım ne diyeceğimi bilemiyorum. Bugün beş gün oldu. Umutlarım kaybolmaya başladı. Gören bilen varsa bir haber versin. Ciğerlerim yanıyor. <laughs> Herkes geldi her yerden, bir tek o gelmedi.
Beş gündür haber alınamayan Sedanur için ekipler seferber oldu. Aramalarda özel eğitimli köpekler de kullanılıyor. yirmi dört Kasım'da sabah saatleriydi. yirmi bir yaşındaki Sedanur Uludağ direksiyon eğitimine gitmek için küçük kuzeniyle evden çıktı. Kuzenini okula bıraktıktan sonra arkadaşlarıyla buluşacağı pastaneye gitti. Gelen bir telefonla yüzü düşen genç kız benim acil işim çıktı diyerek arkadaşlarından ayrıldı. Yarım saat sonra meraklanan arkadaşı Sedanur'u arayıp nereye gittiğini sorduğunda bir yere gitmeyeceğim, akşam duyarsın cevabını aldı. En son halasıyla görüşen Sedanur, kuzenini tekrar okuldan alacağını söyledikten sonra ortadan kayboldu. Sedanur'dan uzun süre haber alamayan ailesi polise gidince arama çalışması başlatıldı. Genç kızın koru sahilinde yalnız başına yürürken güvenlik kameraları tarafından kaydedildiği ortaya çıktı. Bir de Sedanur'a ait olabileceği iddia edilen bir şemsiye bulundu.
Islanmış zaten pantolon. Çantanın kolu salık hocam. Elindeki şemsiye.
Beşinci günde şemsiyenin bulunduğu alan özel eğitimli kadavra köpeğiyle yeniden aranmaya başlandı. Gözü yaşlı anne Zülfü Uludağ ise kızına seslenerek sesimi duyuyorsan çık dedi.
Kuzum, bugün beş gün oldu. Beni görüyorsan, biliyorsan, sesimi duyuyorsan çık, saklanma. Her şekilde ben seni kabul ederim. Eğer beni duyuyorsan çık. Neredeyse bir saklayan varsa çıkarsın. Allah'ım ne olur ya Rabbim, sen bilirsin. <laughs>
İnşallah sağ salim bulunur Sedanur.